Bu videomuzda patatesin faydaları hakkında bilgiler vereceğiz. Kanalımıza destek için abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Patates, haşlanmış halde, püre halinde ya da kızarma halinde de olsa, birçok insan patatesin rahatlık yiyeceği olduğunu düşünür. Hatta patatesin bilimsel isminin anlamı da rahatlatıcı anlamını taşımaktadır. Her türlü meyve ve sebzenin birçok ciddi rahatsızlığın riskini azalttığını birçoğumuz biliriz. Patates, B altı vitamini açısından zengindir ve yine potasyum, vitamin C, manganez, fosfor, fiberler açısından da oldukça zengin bir yiyecektir. Yapılan çalışmalar gösteriyor ki, patates ve sebzeleri tüketmek, obezite, diyabet, kalp hastalıkları risklerini azaltır ve saçlarınızı gürleştirip enerjinizi artırır. Kemik sağlığı. Patatesteki kalsiyum, magnezyum gibi mineraller, sağlıklı bir kemik yapısına sahip olmanıza katkıda bulunur. Kan basıncı. Patatesteki kalsiyum, magnezyum ve potasyum gibi mineraller, yine kan basıncının dengelenmesinde size yardımcı olur. Kalp sağlığı. Patateste bulunan fiberler, potasyum, C vitamini ve vitamin B altı, yapısı ve içerisinde kolesterolün de bulunmaması gibi özellikleri, patatesi kalp sağlığınız için yararlı bir yiyecek haline getirilir. İltihap. Patateste, uyumanıza, kas hareketlerine, öğrenmeye ve hafızaya yardımcı olan çolin isminde oldukça önemli bir besin bulunur. Kanser. Patateste bulunan folate, D N A sentezinde ve tamirinde yardımcı olarak kanser riskini azaltır. Sindirim ve denge. Fiberli yapısı sayesinde patates, sindirim sisteminizin düzenlenmesinde yardımcı olur. Kilo kontrolü. Patateste bulunan fiberler sayesinde kilo kontrolünde ve kilo vermede büyük yardımcılarınızdan biri olarak rol oynar. Metabolizma. Patates, harika bir B altı vitamini kaynağıdır. B, karbonhidrat ve proteinlerin glukoz ve amino asit olarak yakılmasında ve size enerji vermede büyük bir rol oynar. Deri. Patateste bulunan kolajen, derinize destek verir. Antioksidan görevi görür. Güneş, hava kirliliği ve sigara yüzünden teninizde oluşan zararı tamir etmede vücudunuza yardımcı olur. Burada bahsedilen bilgiler uzman bilgileri değildir. Uygulamadan önce uzmana danışılması gerekmektedir. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayalım. Yeni konularda tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın.